Arkadaşlar, Durmuş'un rotası tekrar Abidjan'da. Bu bölümde yine Abidjan'dan renkli görüntülerle sizlerle birlikte olacağız. İyi seyirler. Abidjan'da fakir ve zengin uçurumu çok yüksek olsa da Doğu Afrika'daki açlık ve susuzluk görüntüleri burada yok. Burada herkes çalışıyor ve bir şekilde geçimini sağlayıp karnını doyuruyor. Aceme pazarı şehrin mutlaka görülmesi gereken yerlerinden biri. Bu pazarda en az erkekler kadar kadınlar da işlerinin başında. Ablamız ismi Rukiye, 68 yaşında. Yemiş olduğu muz kızartmasından bize de teklif etti. Bu muz kızartmasının içerisinde soğan ve sebze de var. Öğle yemeğini yiyor. Evet.
C'est chaud, hein? Hein?
Arkadaşlar görünüşü tavuğa benziyor ama bildiğiniz muzu kızartmışlar. Çok lezzetli bir şey olmuş.
Ça va. Ça c'est ma femme, il t'a fait nourrir pourquoi? C'est ma femme ça là. Il t'a fait nourrir pourquoi?
Il mange, il mange.
Je te connais marié.
Diyor, bu diyor benim hanımım diyor, seni diyor niye doyuruyor diyor. Tabii yalan söylediğini anladık. Onu gönderdik, postaladık, şaka yapıyor. Bu gördüğünüz balık, bu sıcakta buna hiçbir şey olmuyor. Burada satıyorlar sokaklarda.
Tu prépares, tu mets dans la sauce.
Bunu sosa koyuyorlar, hazırlıyorlar ve burada sıcakta satıyorlar. Bunu bu şekilde 2 gün, 3 gün kullanabiliyoruz diyor. 2-3 gün satabiliyoruz diyor. Bunu bildiğimiz iste hazırlıyorlar ve bu hale geliyor. C'est quoi ça?
C'est tête de poisson là.
Bu da görmüş olduğunuz balığın kafası. Arkadaşlar burada balığın kafasını çok yiyorlar. Çünkü balığın kafası ucuz oluyor. Diğer aynı bizim Türkiye'de satmış olduğumuz sakatatlar gibi. Arkadaşlar bu pazarda her şey ayrı satılıyor. Bu ekmeği 100 sefaya alıyorsunuz. Bunun tanesi 3 tane et 50 sefa. Bunun içerisine kaç tane koyarsanız ona göre para veriyorsunuz. Mesela 2 tane bundan koyarsanız 200 sefa oluyor. Ama arkadaşlar bu helal. Ben bunu tadacağım. Bir tanesini böyle yiyeceğim. Bakalım nasıl oluyor. Je peux manger, je vais payer. Restoranda yediğimiz etin aynısı. Yani bu arada helal olduğu için yiyoruz. Burada biliyorsunuz her yerde helal değil. Ama genelde kebaplar helal oluyor. Eti de lezzetli. Bu ne eti bu? C'est quoi ça? C'est mouton ou vache?
Viande de bœuf.
Bœuf. Bu inek eti. Buranın inekleri sıcak hava olduğundan dolayı hörgüçlü oluyor. Yağ kısmıyla et kısmı ayrı oluyor. Buraların etlerinde çok da fazla yağ olmuyor. Hadi hazırla. Tu peux préparer mon sandviç.
Arkadaşlar soğan koydu, acı biber koydu, mayonez koydu. İlginç, çiçek yağı koydu. Şimdi de etlerimizi koyacağız. Gerçekten lezzetli. Hani arkadaşı onore etmek için falan söylemiyorum. Yani geldiğinizde dikkat edin, biraz temiz gördüğünüz yerde yiyebilirsiniz. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar gezimiz devam ediyor. Arkadaşa şöyle bir yardım edelim. Allez, je vais faire un coup de main. Ça c'est combien kilo? Arkadaş bunu resmen bir araba anca taşır. Bu arkadaşlar bana çok fazla yük bindirmiyorlar. Böyle bu trafiğin içerisinde bu tür araçlarla taşımacılık devam ediyor. Diyor it it diyor, boş durma, boş konuşma diyor. Biz de böyle devam edelim. Aksan farklılıkları nedeniyle bazen anlaşmakta zorluk çeksek de evrensel bir dil olan samimiyet sayesinde zorluk yaşamıyoruz. İnsanlara samimiyetle yaklaştığınızda aynı sıcaklıkta onlar da güler yüzle karşılık veriyorlar. Aceme pazarında bize rehberlik eden Cevdet kardeşimizle beraberiz. Onun görüşlerini alacağız. Bu pazar gerçekten çok büyük bir pazar. Gezmeye değer bir pazar. Bu arada trafik devam ediyor. Ne diyorsun Cevdet? Bizi gezdiriyorsun pazarda.
Aceme pazar olarak Batı Afrika'nın en büyük pazarı. Yani öyle bir pazar düşünün ki belediye başkanı var pazarın.
Bu pazarın belediye başkanı mı?
Bu pazarın bir belediye başkanı var. Ana caddesi bu önümüzde görmüş olduğunuz yol. Buraya forum diyorlar. Aceme forum diyorlar. Bu ana caddenin dışında her sokakta ayrı bir ürün satılıyor. Her sokakta ayrı bir ürün satılıyor. Kimi caddelere giriyorsunuz sebze ağırlıklı. Kimi caddeye giriyorsunuz teknoloji ağırlıklı. Kimi caddeye giriyorsunuz sadece baharat ağırlıklı. Ne bileyim otomasyonundan baharatına, gıdasına her türlü araç gereci ihtiyacınız olan her şeyi sıfır ikinci el bulmak mümkün.
Peki bu pazarı biz gezmek istesek ne kadar zamanda gezebiliriz? Her tarafına mı?
Şöyle her tarafını gezmek için ya bir haftanız gider.
Bir haftamız gider.
Bir haftanız gider her tarafını gezmek için. Abidjan bir liman şehri olduğu için Aceme bu yönde çok etkili bir konuma sahip. Çevre ülkelerden buraya sabahın erken saatlerinde 5.30-6'da çevre ülkelerden buraya ticaret yapanlar, kendi ihtiyaçlarını karşılamaya gelenler çok sayıda araç, kamyon, minibüs, tır, konteyner bazında alışveriş yapıyorlar gelip buraya. Tekrar Burkina Faso'ya, Mali'ye, Liberya'ya, Gana'ya
Bir nevi bavul ticareti değil mi?
bir nevi bavul ticareti.
Mon frère, attends, je peux passer 2 minutes. Voilà. Bon courage. Comment tu fais ça? Allez, essaye, essaye. Comment tu fais? Şimdi Hindistan cevizini soymayı deneyeceğim. Tabii becerebileceğim, böyle bıçağı ele almakla olmuyor tabii bu işler. Oho oho. Hoppa. Arkadaş olmuyor ya. Ah, ah. Bu arada da siz bıçağı gördünüz değil mi? Ben iyi cesaret bunları yapmaya çalışıyorum da aslında tehlikeli ama az kaldı. Eğer ben bunu yaparsam bana Hindistan cevizi suyu içirecek arkadaşlar. Ha, şimdi öğrendik sistemi. Desene. Desene.
Yes, my wow.
Ama sen niye söylemiyorsun arkadaşım benim? <laughs> Ya <laughs> Hindistan cevizini rezil ettik arkadaş. Bundan sonrası artık beni aşar. Biz işi ehline vereceğiz her zaman yaptığımız gibi. Kaçma değil ama işi ehline veriyoruz. François, tu peux continuer s'il te plaît. Benim soymuş olduğum Hindistan cevizi şöyle bir karıştıracağım ben bunu.
C'est Dieu qui a mis l'eau dedans.
Comment?
C'est Dieu, Dieu.
Ha, Allah diyor içerisine diyor şekeri koydu diyor, biz koymadık diyor.
God.
Şöyle bir tadına bakalım.
Yes.
Gerçekten çok şekerli, gerçekten çok güzel. Hakikaten her iklimin kendine göre gıdası var. Mesela bu Avrupa'da veya Türkiye'de çok fazla içilmez ama burada gerçekten bu sıcakta çok harika bir şey. Vraiment c'est délicieux. Gerçekten hiç içerisine ekstra süttür, aromadır hiçbir şey koymaya gerek yok. Hepsi içerisinde. Şimdi yeni bir tane daha deniyor. Evet şöyle tabii yanımızdakileri de düşünmemiz lazım. Bu arada diyor ki daha diyor bitmedi diyor. Şimdi bu Hindistan cevizini suyunu içtikten sonra ikiye bölünüyor. Şöyle bunun kabuğuyla beraber kenarlarından bu şekilde kendi kabuğuyla alınıyor. Ben tam açamadım ama tam şu şekilde oluyor. Görmüş olduğunuz bu Hindistan cevizi suyunu içtik. Şimdi kendisini afiyetle yiyoruz.
Hindistan cevizinin kabukları da kömür olarak kullanılıyor. Şu anda moda olan nargile kömürü olarak da kullanılıyor. Normal kömür olarak da kullanılıyor. Yani Hindistan cevizinin bütün ne çıkıyorsa hepsi işe yarıyor. Burada hepsi kullanılıyor. Bizim İD'ye benziyor. Merci ma sœur, vous êtes magnifique. Hein? Ablamız burada öğrencilere servis yapıyor. Bakalım bir tabağına neler koyuyor. 8 kişilik bir yemek hazırlıyor. Önceden kızartılmış balıklar var bunun içerisinde. Bu arada bu lüks bir yemek. Şöyle biz hazırlayalım bir. Après tu mets un peu ça. C'est quoi ça? Qu'est-ce qu'il y a sauce? Bu acı sos yanına koyuyor. Oo, şu gördüğünüz tamamen acı biber. Buna bir de balık koyduğu zaman 800 yapıyor. Donne-moi une poisson alors. Aşağı yukarı 1,5 euro civarında yapıyor. Çok da fazla rahatsız etmeyelim. Arkadaşlar asıl olan şu. Burada genelde evlerde mutfak yok. Öğlenleri, akşamları burada ablalarımız hazırlıyor. Burada çalışan işçiler, buradaki öğrenciler öğle yemeklerini burada yiyor. Aynen bizim dışarıda döner ekmek yediğimiz gibi veya pilav üzeri tavuk yediğimiz gibi. Je peux vous offrir ça. Bunu ablamıza ben ısmarlıyorum. Comment vous appelez-vous? Noa. Noa, voilà, bon appétit. C'est bon repas ça à ton avis?
Oui, c'est très bon.
Oui, hein? Vous mangez toujours ici?
Non, c'est aujourd'hui.
En général, vous mangez ici, hein, au coin, non?
Non, en général, je viens d'arriver dans la...
Ah, ok. Buradaki bir kolej öğrencisiymiş. Buraya ara ara yemek yemeye geliyorlarmış. Bon appétit.
Merci.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Musa ile beraberiz. Burada öğle yemeklerini yiyorlar. C'est délicieux ça. Arkadaşlar bu pilavı normalde tek başına yemiyorlar. Özel sosları var. Soğanla beraber karıştırılmış. Balık var. Burada hep beraber oturup öğle yemeklerini yiyorlar. Biz de afiyet olsun diyoruz. Şöyle bir selfie'mizi çekelim. Farklı kültürleri tanımak, farklı ülkeleri gezmek insanı daha da olgunlaştırır, hayat görüşünü zenginleştirir düşüncesiyle geldiğimiz Abidjan'da bugün yepyeni şeyler öğrenip fil dişindeki güzel insanlarla sohbet ettik. Fildişi sahillerindeki gezimiz ilerleyen bölümlerde devam edecek. Umarım programımızı beğenmişsinizdir. Yeni programlarda, yeni rotalarda tekrar buluşmak ümidiyle efendim şimdilik hoşça kalın.